Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte ekspres, hızlı, bolca terleten, ışıldatan bir seri yapacağız. Böyle vaktim yok ama sıkı bir antrenman yapmak istiyorum diyorsanız haydi buyurun birlikte bugün bunu yapacağız. Ama öncesinde kanala eğer hala abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Instagram paylaşımlarını da takip etmek isterseniz Tuğçe İrtem Official hesabından bana ulaşabilirsiniz. Haydi hep birlikte matın önüne gelerek başlayalım. Saçları bir dağıtacağız sonunda. Bakalım olacak mı? Matın başındayım. Ayaklarım kalça genişliğinde açık. Dik duruyorum. Nefes aldım. Kolları yukarı doğru uzattım. Nefes verirken roll down yapacağım. Çene göğüse, göğüs karna. İstersen dizleri yumuşatabilirsin. Bırak başının omzunun ağırlığını. Al nefes verirken her omur tek tek ve sırayla yukarı. Tekrar aldım nefes, uzandım. Nefes verdim, denizin dibine dalıp kum çıkartmak istiyorcasına tek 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 sırayla in. Al bir nefes verirken bel omurları, sırt omurları sırayla üst üste dizilsin. Saçlar dağılsın, önemli değil. Son bir tane. Aşağı doğru indim, indim, indim. İstersen dizleri düzde tutabilirsin. Ve nefes verirken tek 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 yukarı. Şimdi bir kez daha aşağı iniyorum ve bu sefer dört adımda ellerimle yürüyerek plank pozisyonuna geleceğim. Artık bunu biliyorsun. bir, iki, üç, dört. Bak bakalım ellerle omuzlar aynı hizada mı? Hizalanmanı bir kontrol et. Ve buradan pike'a geçiyorum. Topuklar yere, ellerle yeri ittim. Birazcık yine hizalanmana bak. Kalçayı tavana doğru gönder ve dört ayak pozisyonuna geliyormuşum gibi yapıyorum ama gelmiyorum, tekrar pike'a. Yani dizleri yere tam olarak koymuyorum. Burada yine hizalanmana bak. Çok önde ya da arkada kaldıysan ellerini minik öne arkaya oynatarak omuzlarla elleri aynı hizaya getirebilirsin. Haydi devam. Son sekiz sayıyorum. yedi. Ver nefes. altı, beş, dört, üç, iki, son bir tane ve yukarıda kalacağım. Sağ dizi çekiyorum ve bacağımı iki elimin arasına koyuyorum. Bacağım değil, ayağım. Şimdi geri alacağım. Niçin? Kalanlar orada kalsın, bunu yapamadım Tuğçe diyenler. Gelsin dört ayağa, koysun dizi, öyle alsın ayağı. Şimdi hangisiyle yaptıysam fark etmez. Dizimle topuğum aynı hizada ve lunge pozisyonda öne doğru kalçamın ağırlığını verdim.
Ve kolumu yukarıya doğru kaldırdım. Ve şimdi elleri yere koydum. Arkadaki ayağı taktım, dizi kaldırdım. Rotasyon, döndür göğsünü. Açabiliyorsan biraz daha açılabilirsin ama açılmandan çok kolu geriye bırakma. Omzum içimle dönüyor. Ve geldim. Şimdi bunu dinamik bir şekilde yapacağız. Hazır. Hop öne ve tavana. Hop geri ve tavana. Burada birazcık zaman alabilir. Çok yavaş değil ama çok hızlı da yapmak için kendini zorlama. Stretch'i hisset. Kalçam öne, kolum geriye, göğsüm tavana. Ve geldim. Şimdi dikkat. Eli koydum ve ayağımı geri aldım. Tekrar pike pozisyonuna. Eğer ki Tuğçe yine ben bunu yapamıyorum diyorsan koy dizini, koy elini, dizi yere, sonra pike'a. İkisinden birini yapabilirsin. Tekrar dört ayaktan pike pozisyonuna, aşağı bakan köpek gibi. Aynı şey, it ve gel, it ve gel. Son bir tane. Ve gel, koy dizi ya da koyma dizi, sen bilirsin, az önceki varyasyondan hangisini istersen kullanabilirsin. Ve şimdi uzan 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 uzan. Elleri koy, bacağı tak, dön. Tekrar gel, dizi koy. Geriye, yana. Al nefes. Uzan iyice. Nefesini tutma. Son bir tane. Ve geldim. Döndüm. Tekrar iki varyasyondan birini kullan ve pike pozisyonuna. Şimdi dizlerimi büktüm ve kalçamı geriye yasladım az öncekinden farklı olarak. Öne doğru gel ve git. Reformer'da Jackrabbit diye bir hareket var. Ona benzer bir durum. Arkaya yaslan, dizleri yere koyma, öne gel. Son bir tane, şimdi buna bir şeyler ekleyeceğim. Geldim. Yavaşça indim. Push up gibi, şınav gibi. Mattan çıkma benim gibi. Kendimi geri alacağım. Kolları uzat ve kaldır göğsü. Tekrar eller göğsün yanına, ayakları tak. Hop kalk. Geriye, öne, şınav. Ve swan gibi kalk, koy. Elleri geriye, öne, aşağı. Ve şimdi haydi tempo. Tıt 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 tıt. Kendi kendine efekt yapıyordu. Aşağı, öne. <laughs> İki tane daha. Geriye, öne, aşağı, uzan. Son bir tane.
Ve geldim. Buradan yüzüstü tekrar yatıyoruz. Leğen kemiklerim yerde, kalçam bacağım aktif. Kolları uzattım. Nefes verirken kaldır göğsü. Dikkat et, boynu sıkıştırma. Başımın tepesinden bir ip beni karşıya çekerken dirsekleri çekiyorum. Ve uzan. İki tane daha. Son bir tane. Ve koy elleri. Çocuk pozu. Azıcık dinlenmeyi hak ettik. İyice otur ve uzan. Ve yavaşça kalktım. Şimdi sırt üstü dönüyorum. Sırt üstü yattım. Ayaklarım yerde, dizlerim bükülü. Şimdi elleri başın arkasına alıyorum. Ve tek tek tabletop'a aldım. Bacaklarımı yerleştim. Nefes verdim, kalktım. Ve tek bacağı aşağı ve sonra diğer bacağı aşağı. Dizimin doksan derece bükülüşünü bozmadan uzanıyorum. Olduğum yere değil, ileriye değil, dizimin de açısını bozmadım. Her şey şimdi yürür gibi devam ediyorum. Biri giderken biri gelsin ayakların ve iki leğen kemiği aynı çizgide. Çizgiyi bozmadan devam et. Yatma. Hala yukarıdasın. Son dört, üç, iki, bir ve değiştir, kal yukarıda. Şimdi dön. bir, iki, üç, son üç, gülümse. iki, göbek deliğinin üstünden dönüyorum. Rotasyon, başımı çekmiyorum. Ve değiştirdim. altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Kal burada. Biraz daha yüksel. Ver nefes. Göbek deliğine doğru bak. Al nefes, uzan. Ver nefes, topla. Double leg stretch. Al uzan. Ver topla. Al uzan. Ver topla. Son dört, üç, iki ve son bir tane geldim. Yana döndüm. Dirseği koydum. Hemen neye başlıyorum? Side plank'e. İster ayakları üst üste koy, ister öndeki ayağı öne, arkadaki ayağı arkaya. <laughs> Tabii ki böyle onu, üstteki ayağı öne. Anladınız siz, böyle azıcık zaman kazandım dinlenmek için. Omuzla dirsek aynı hizada, kalktım ve çizgiyi buldum. Kolu tavana doğru aç, hizayı bozma ve koltuk altından uzan ve açıl, gülümse. Uzan, ver nefes, al nefes, gülümse. Devam.
Son dört. Üç, kalçayı bırakma. Biliyorum inmek istiyor. Omzun içine çökmek yok. İt yeri dirseğinle ve kolunla. Ve geldim. Şşt, öbür tarafa döndüm. Tekrar hizayı koru. Uzan, gülümse. Ver nefes ve al. Düşme. Benim gibi. <laughs> Konuşmazsan düşmezsin ama daha iyi. Konsantre. Nefes ver, uzan. Al, aç. Devam. İki tane kaldı. Hadi sabret. İt yeri. Ve son. Ve geldim. Ve sırt üstü yatıyorum tekrar. Single leg bridge yapacağız. Tek bacakla köprü. Kollar istersen yanda, biraz zorlanayım diyorsan dirseklerle de tutabilirsin. Ve sağ bacak tabletop'ta. Al nefes. Verirken düz sırt. sekiz, yedi, altı. Ayak tabanını da basabilirsin. Parmakları da kaldırabilirsin. üç, iki, gülümsüyorum. Evet. <laughs> Ve yukarı doğru uzattım. Point. Kısa kısa. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Geldim ve tek tek indim. Şimdi sol bacak tabletop'a gelecek ve yine düz sırt köprü. Hazır. üç, iki, bir, başla. sekiz, yedi. Her yukarı çıkışta ver nefes ağızdan. iki, bir, kal yukarıda. Point kısa kısa. sekiz, yedi, altı, beş, dört. Gülümse. Bitti. Az kaldı. Ve geldim. Tek tek indim aşağıya. Uzat bacakları. Point yap. Kollar geriye doğru uzasın. Roll up'la kalkacağım. Nefes alırken kürek kemiklerine, nefes verirken devam et. Uza ileri. Neydin sen? Bir sörf dalgasıydın. Altından sörfçüler geçecek gibi ileri ve yukarı. Tekrar nefes al. Verirken tek tek tek. Uzan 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 uzan. Kapanmıyorum. Uzanıyorum. Nefes alarak geriye gitmeye başladım. Pelvisi döndürdüm. Tek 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 yere. Ve geldim. Yana doğru. Döndüm, kalktım. Dört ayağa. Nedense hep bu tarafa dönüyorum. Siz istediğiniz tarafa dönün. Ve şimdi tek bacağı açtım. Sağ ayağı açtım ben. Dört ayak hizalanmasında. Şimdi yana doğru koltuk altımdan, yine sol koltuk altından uzanıyorum. Ve geliyorum, açılıyorum. Tekrar uzan ve açıl. Kalçanın pozisyonunu sabit tut. Son bir tane.
Ve uzandım. Geldim. Öbür bacak. Tekrar bu sefer sol el sağ koltuk altından baksın. Ve uzan. Burada yavaşlayabilirsin. İyice iç bacaktaki stretch'i, esnemeyi hissedebilirsin. Son bir tane. Ve gel. Yavaşça geldim. Şimdi oturdum. Ve tek bacağı öne doğru uzattım. Biraz diagonal oturdum ben, güzel, daha rahat görülebilsin diye. Öne doğru uzandım. Ayağımı tuttum. Ayağını tutmak zorunda değilsin. Dizine kadar uzanıyorsan da kabulüm. Nereye kadar gidebiliyorsan git. Ama kapanma. Uza. Sağ ayağımı sağ elimle tuttum. Sol elimi geriye doğru açıp bakıyorum. Ve eli öne getir tekrar. Son bir tane. Ve geldim. Şimdi bacak değiştiriyorum. Bu sefer sol bacak. İki kalça da yerde. Öne doğru uzandım ve tuttum. Ve geriye doğru açıl ve gel. Açıl, uzan, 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 uzan. Ve gel. Son bir tane. Ve geldim. Bir bağdaşa geçtim. Ve nefes al. Kocaman bir daire yap. Bir tane daha. Dikkat et, boynunu ileriye doğru itme. Yukarı uza. Ve kocaman bir daire ve gülümse. Bravo. Bunun da sonuna geldik. Siz de bu videodan sonra benim gibi enerji dolduysanız, videoyu beğendiyseniz beğene basıp paylaşmayı unutmayın. Tuğçe bu bana yetmedi, benim daha vaktim var diyorsanız videoyu başa alarak yapabilirsiniz. İki ya da üç kere yapma imkanınız olabilir. Benim vaktim var ama daha çok stretching istiyorum diyorsanız aşağıdaki açıklamadaki stretching, esneme linklerimden birini açarak uygulayabilirsiniz. Eğer hala kanala abone olmadıysanız ve bu videoların devamı gelsin istiyorsanız abone ola basın ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Yerimde de duramıyorum. Beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz ve bana ulaşmak isterseniz Tuğçe İrtem Official hesabını takip edebilirsiniz. Hepinizi çok öpüyorum. Güzel güzel, bol ışıltılı, ışıldıyoruz çünkü değil mi? Bir gün olsun. Saçları toplamayı unutmayın dışarı çıkarken. Hoşça kalın.